Ziraat Türkiye Kupası yarı final rövanş maçında konuk olduğu Aytemiz Alanyaspor'a 4-0'lık skorla mağlup olarak kupaya veda eden Fraport TAV Antalyaspor'da teknik direktörü Tamer Tuna, olabilecek tüm hataları bir güne sığdırdıkları bir maçın olduğunu söyledi.
Tabii ki iki ayaklı maçlarda planınızı ve de hele ilk maçın o skorundan sonra bugün yapılabilecek tüm oyun planını, düşüncelerimizi farklı şekilde yansıtmak istedik. Ama iki duran top maalesef 25 dakikada yediğimiz, özellikle çok erkenden bu golün yenmesi avantajlı skorla kupalarda ya da bu tür maçlarda rakip adına olumlu olmaya başlıyor. Bazı hamleleri yaptık. İkinci yarı belli riskler aldık. Fakat ikinci yarının başında yaptığımız bireysel hata yine bize gol olarak geri dönünce maalesef döndürülemez bir maç haline geldi. Oyuncularımla ilgili tabii ki bugün eleştirebileceğim çok nokta var ama bu takımla biz bu seviyeye kadar taşıdık. Alanyaspor'u tebrik ediyorum kupada. Bugün kazandılar, iyi de bir oyun ortaya koydular ama biz söylediğimiz gibi kendi kalitemiz, kendi gücümüz ve tüm özelliklerimizin maalesef futbolda olan bazı hatalar sebebiyle de ortaya koyamadığımız bir gece yaşadık.
Oyuncuları ile ilgili eleştireceği çok noktanın olduğunu savunan Tuna, Beşiktaş maçındaki performansı bu maça neden yansıtamadıkları sorusuna ise ligdeki hedefimiz seneye ligde devam etmekti. Bu inançla ve bu takımla buraya kadar geldik dedi.
Ligdeki hedefimizi zaten belirttim. Hedefimiz zaten seneye ligde devam etmekti. Bunda da bu inançta olan bir takımla bugüne kadar geldik ve iyi bir seri yakaladık. Şu anda Beşiktaş maçının bu maça yansıyışı, yansımayışını tabii ki değerlendirebiliriz ama performans anlamında bu geçişi yani yaşayacağımı ben de tahmin etmedim. Çünkü maç öncesi de psikolojimiz, konsantrasyonumuz ve takımımız iyi seviyedeydi. Maalesef bugün hatta çok hani çalışırsınız, analiz edersiniz, aynı şekilde golleri yersiniz. Maalesef kornerler Alanyaspor'un en büyük güçlerinden bir tanesiydi. Defansifte de zaafları vardı fakat biz kullanamadık. Beşiktaş maçındaki iyi performansımız, evet, oyun disiplinimiz, konsantrasyonumuz öne geçtikten sonra onu koruma içgüdümüz oldukça iyi seviyedeydi. Bugün kupa gecesinde maalesef bunu aynı seviyede sürdüremedik. Teşekkür ederim.